Kör annenin oğluna mektubu. Annemin sadece bir gözü vardı. Öteki gözü çukurdu. Yani yeri boştu. Devamlı ince sarı bir su akardı. Bu haliyle gören çocukların çığlık atarak kaçıştıklarına çok şahit olmuştum. Onun bu çirkin görünüşünden nefret ediyordum, tiksiniyordum. Çünkü bu durum beni arkadaşlarımın yanındayken utandırıyordu. Babam ben daha küçükken bir kazada öldüğünden ailemizi geçindirmek de anneme kalmıştı. Bunun için evlere temizliğe gidiyordu. İlkokuldayken bir gün beslenme çantamı unutarak mektebe gitmiştim. Annem bana kurabiye getirmişti. Sanki yerin dibine geçmiştim. Keşke aç kalsaydım da onu mektepte görmeseydim. Bunu nasıl yapabilirdi? Onu görmezden geldim. Ona nefretle bakarak oradan kaçtım. Ertesi gün sınıfta bir arkadaşım bana, "Senin annenin sadece bir gözü var. Diğeri ne biçim?" dedi. Çocuklar da bu lafa gülmüşlerdi. O anda yerin dibine girmek ve de annemin ortadan kaybolmasını çok istemiştim. Bu yüzden o akşam eve gidince, beni gülünç duruma düşüreceğine ölsen daha iyiydi diye öfkelendim. Annem bir şey demedi. Sadece yaşlı olan tek gözüyle bana biraz baktı ve sessizce uzaklaştı gitti. Dediklerim hakkında bir saniye bile düşünmemiştim. Çünkü çok kızmıştım. Onun iç dünyasıysa beni hiç alakadar etmiyordu. Aradan seneler geçti. Tek başıma çok çalıştım. Kendime yeter oldum. Sonunda İstanbul'a okumaya gittim. İyi bir tahsil yaptım. İşe girdim ve bir süre sonra da evlendim. Birikimime borç ekleyerek kendime bir ev aldım. Daha sonra çocuklarım oldu ve hayatımdan memnundum. Beni her zaman utandıran annemi çoktan unutmuştum bile. Nereden bulmuş, nasıl etmiş? Bir gün annem bizi ziyarete geldi. <laughs> Öyle ya, kaç senedir biricik oğlunu görmemişti. Zili çalınca çocuklarım kapıya koşuştu. Karşılarında pejmurde ve tek gözlü bir ihtiyar kadın görünce birden korktular. Sonra da güldüler. Bu arada ben de gelmiştim. Çocuklara, "Bu gelen yabancı değil, babaanneniz" diyemedim. İçeri girmesine izin verdim. Lakin tepemde atmıştı. İlk fırsatta ona, "Evime böyle acayip kılıkla gelip çocuklarımı nasıl korkutabilirsin? Buradan uzaklaş, hemen git" dedim.
Bu sert çıkışıma tek gözünden seller gibi yaş akıtan annem kısık bir sesle, "Kusura bakmayın, ben yanlış adrese geldim galiba," dedi ve çıktı gitti. Öyle şartlanmıştım ki hiç aldırmıyordum bile. Aradan yine uzun bir zaman geçmişti. Bir gün memleketten mezunlar toplantısı için bir mektup aldım. Karıma iş seyahatine gidiyorum diye bahane uydurup doğduğum şehre gittim. Mezunlar toplantısından sonra birden aklıma düştü. Sadece meraktan eski evime gittim. Eski komşularımıza sorduğumda annemin öldüğünü söylediler. Önce biraz sevinç duyar gibi oldum ama içimde bir burukluk ve sızı hissettim. Ben şaşkınca beklerken bana verilsin diye annemin bir mektup bıraktığını söylediler. Aceleyle açtım ve okumaya başladım. Ey sevgili biricik oğlum, canım evladım. Her yerde, her zaman hep seni düşündüm. Senin için ağladım, senin için güldüm. Uzaktan yakından hep takip ettim. Dişimden tırnağımdan artırdıklarımı, bütün kazandıklarımı sana gönderdim. Belki burs diye eline geçmiştir. Olsun. Sana ulaştı ve ihtiyaçlarını giderdin ya, bu da yeter. Ana yüreği hasretle kıvranıyordum. Ne edip ettim adresini buldum. İstanbul'a gelip çocuklarını korkuttuğum için çok üzüldüm. Mezunlar gününe çağrıldığını duydum ve geleceksin diye çok sevindim. Hasretle bekledim. Ama seni görmek için yataktan kalkabilir miyim diye çok düşündüm. Seni büyütürken tek gözümle sürekli bir utanç kaynağı olduğum için de üzgünüm. Biliyor musun biricik oğlum, canım evladım? Sen, sen küçücükken babanla birlikte bir kaza geçirmiştin. Baban öldü. Fakat sen bir gözünü kaybetmiştin. Bir anne olarak senin tek bir gözle büyümene dayanamazdım. Bu yüzden babandan kalan tarlayı satarak ameliyat masraflarına yatırdım. İşte şimdi o yeri boş olan gözüm var ya, onu sana vermiştim. O gözle biricik oğlum görüyor ya diye çok mutlu oluyordum. Ana yüreği ya oğul, sana sen benim gözümle görüyorsun diyemedim.
Muvaffakiyetlerinden dolayı seninle o kadar gurur duyuyordum ki, bu bana yetiyordu. Her şeye rağmen sen benim oğlumsun. Ben gülmesem de sen huzurlu ol. Sen evlatlarınla rahat et. O da bana yeter oğlum. Bu mektubu okuduktan sonra da kavi ol. Eskisi gibi dik dur oğlum. Sakın üzülme. Sen üzülürsen ben daha da fena olurum. Senin, senin mutlu olman, huzurlu yaşaman benim yaşamam demektir. Ben annelik hakkımı canı gönülden helal ettim. Gönlün ferah olsun yavrum. Bütün muhabbetlerimle gözlerinden öperim. O, koklayamadığım torunlarımın da. Annen. Bu hikayemizden sonra şu hatırlatmayı yapmak gerekiyor. Hakikaten dünyayı diyar diyar gezsek, istediğimiz mertebelere ulaşsak, anamız gibi bizi bağrına basarak sevecek ve şefkatle kucaklayacak bir ana bulamayız. İnsan hanımı gibisini veya ondan daha iyisini her yerde bulabilir. Fakat ana gibisini hiçbir diyarda bulamaz. Aile içinde çocuk üzerinde en çok hakkı olan ve hizmeti geçen annedir. Annelerimiz bin bir fedakarlıklarla bizleri büyüterek bir noktaya taşırlar. Annenin esas hizmeti doğumdan sonra başlar. Çocuğun emzirilmesi, giydirilmesi, temizliğinin yapılması, terbiye edilmesi ve tedavisi gibi. Arkası kesilmeden ömür boyu sürecek bir hizmet dönemi içerisine girer. Cenab-ı Hakk'ın özellikle annelere lütfettiği şefkat duygusu, anneleri istirahatini, sıhhatini, yeme içme ve giyinmesini düşünmeden bütün imkanlarıyla çocuğuna hizmete sevk eder. Annenin bu sonu ve sınırı olmayan fedakarlıklarını, bedelini evladın maddi bir karşılıkla ödemesi kesinlikle mümkün değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna bir adam gelir ve şunu der: Ya Resulallah, anam iyice ihtiyarladı. Ben onu kendi elimle yediriyor, içiriyor ve sırtımda taşıyorum. Hasılı her türlü ihtiyacını karşılıyorum. Mükafata hak kazandım mı? Diye sordu. Resulullah Efendimiz, hayır, bu senin yaptıkların ananın senin üzerindeki haklarının yüzde birine bile karşılık değildir. Fakat sen iyilik ediyorsun. Allah sana bu az iyilik karşılığında çok sevap verir buyurdu. Yine Peygamber Efendimizin cennet annelerin ayakları altındadır hadisi şerifi de annelerin layık oldukları yüce mertebeyi bildirmekte ve erkekle eşit olmaktan öte